Merhaba sevgili takipçilerim. Ürolojiye en çok başvurma nedenlerinden bir tanesi de böbrek taşı. Böbrek taşı tedavisi nasıl yapılmalı şeklinde çok gelen bir soruyu bugün cevaplayalım. Böbrek taşının böbreğin içinde bulunduğu duruma göre, böbreğin çalışma oranına göre çeşitli tedavileri bulunmakta. Dışarıdan kırma şeklinde halk arasında tabir edilen yöntem ESWL, yani ekstrakorporeal şok dalga tedavisi. Periyodik olarak seanslar halinde şok dalgalarıyla taşın böbrek içinde kırılması ve takiben hastanın ilerleyen günlerde taşı düşürerek bu taş hastalığından kurtulması şeklinde tarif edebiliriz bu yöntemi. Diğer yöntemimiz açık veya kapalı ameliyat. Her taşı ameliyat etmiyoruz. Eğer ameliyat gerekiyorsa bunu tomografi, ultrason ve ameliyat sırasında endoskopik inceleme şeklindeki yöntemlerle karar veriyoruz. Kapalı taş ameliyatlarında URS dediğimiz üreterorenoskopi yöntemi kullanılabilir ya da rırs dediğimiz retrograd intrarenal cerrahi dediğimiz taşın böbrek içerisinde kırılarak vücut dışına alınması şeklinde bir yöntem mevcut. Taşın cerrahi tedavisi bazen 2 ya da 3 seans sürebilir. Bu moral bozucu bir şey olmamalı. Çünkü buradaki amacımız böbreğe zarar vermeden, böbreği kanatmadan en çok sayıda taşı temizlemek ve hastayı bu sorundan en sorunsuz şekilde kurtarmak olmalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere.